Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlerledir. Ünlü oyuncu Gökçe Akyıldız üç yıllık eşinden boşandı. Kırgın Çiçekler dizisinin başrol oyuncularından Gökçe Akyıldız iki bin on yedi yılında evlendiği Mustafa Özyurt'la boşandı. Ömer Aslan adında bir oğlu olan Akyıldız, şiddetli geçişmemezlik nedeniyle üç yıllık eşiyle anlaşmalı olarak yollarını ayırdı arkadaşlar. Oğlunun velayetini de alan yirmi yedi yaşındaki oyuncu hayatına yeni bir sayfa açtı. Yeni bir işe de başlamaya hazırlanan Akyıldız, Kaliba filminin Star T V'nin çekeceği Kazara Aşk dizisiyle el sıkıştı. Güzel oyuncu Gökçe Akyıldız Kazara Aşk dizisinde başrol üstlenecek arkadaşlar. Star T V yeni bir diziye daha gündemde. Kazara Aşk, Kaliba film imzası taşıyacak olan dizi güzel oyuncu Gökçe Akyıldız ile anlaşmış durumda durumdadır arkadaşlar. Gökçe Akyıldız sevenler Kazara Aşk dizisini izlemeye devam etsin arkadaşlar.